Hoş geldiniz. Bir oğlum öldü, diğer oğlum ölmesin diyerek programa gelmişti. Ama küçük oğlu Ali Kaya'yı bulduk biliyorsunuz. Anne oğul stüdyoda da kavuştular ve buluştular. Bir de bu ailenin içerisinde aslında kendi hayatına son veren oğulları Yusuf Kaya ile de ilgili şüphelerimiz var. Onun ölümüne birileri ya da biri ya da birileri sebebiyet verdiği iddiasında bulunuyor Kaya ailesi. Enteresan bir aile ilişkiniz var.
Evet.
Çok karma karışık, sırların bol olduğu, değil mi?
Evet.
Sadece şunu merak ediyorum. Yusuf öldüğünde ilk bu şüpheyi taşıyorsanız, Yusuf'un katilleri ya da katillerini aramaktan sizi ne vazgeçirdi?
Beni Murat Tekin şeyle, Murat Akçay'la Osman Kaya vazgeçirdi beni. Çıkmayacaksın stüdyoya dedi Murat Akçay. Diz boyuna pislikleriniz çıkacak dedi. Çıkmayacağınız, çıkmayacağınız. Bana hep öyle söyledi. Benim dalımda tutanım olmadı. Sahip çıkanım olmadı. Ben salça yaptıysam herkese yaptım. Ekmek yaptıysam herkese yaptım. Geldi bana kahvaltına diye yedi içti. Gemliğe gideyim dedi. Benim oğlum ona plazma alacağım bir tane dedi. Kartımdan geri dönüşü, gidişi ve Gemliğe geri dönüşü yok. Bilmeyen ben nereye gideyim kimseyi önüme düşenim olmadı.
Ayşe Hanım bana dedin ki ben tehdit ediliyorum demiştim. Ben bunu hiç anlamadım. Yani senin gibi ton ton işte salçasıyla, hamuruyla, turşusuyla uğraşan bir kadını kim neye tehdit eder?
Ama bu 2,5 sene önce yaptım. Ben yaptım, herkese yaptım.
Ha, tamam Ayşe bak o zaman dedin ki ben programlara çıkamadım. Hiçbir şey yapamadım, tehdit edildim dedin. Değil mi?
Programa çıkamadım, çıkartmadılar.
Tamam, tehdit edildin mi?
Edildim.
Tamam. Ben de dedim ki bu turşu salça yapan kadını kim neyle tehdit eder? Atıyorum ki salçanın bilmem domatesini az koydun diye seni tehdit etmezler. Ama ben şimdi ihbarlar geldikçe, konu derinleştikçe aslında tehdit değil de aile içerisinde Osman'ın dediği o diz boyu olaylarınız çıkar dediği için aile içerisinde bir takım
Ha. Osman'ın diz boyu pislikleri çıkacak, çıkmayacaksın dedi Murat Akçay bana.
hayır, aile içerisinde ailenin erkeklerinin bir takım olayları olduğu için bunların ortaya çıkmasından korktular.
Evet Esra Hanım.
Değil mi?
Özellikle Osman Kaya kendi pislikleri ortaya çıkacak diye Ayşe Kaya'yı da Döndü Temiz'de tembihleyip korkuttu. Hiçbir şekilde programa çıkmayacaksınız. Ben halledeceğim dedi. Kendisinden 60-70 bin lira para aldı.
Ama herkes kendiyle ilgili gizemi korumak, gizliliği korumak amacıyla bunu yaptı. Doğru mu?
Tabii ki.
Yani Osman Yusuf'u aman katilini bulursan bizim kafamıza sıkarlar değil.
Yani amacı Yusuf'u bulmak değil, kendi pislikleri ortaya çıkmasın diye gelmedi zaten.
Herkes kendi hayatı ve kendi hayatında yaptıkları sebebiyle yaşananlar ortaya çıkmasın diye.
Evet.
Peki.
Yusuf Kaya'nın hayatında Mustafa Tekin var. Sizin de tanıdığınız, bildiğiniz, evinize girip çıkan, yaşamınızın içerisinde olan, fotoğraflarda da hani mutlu gördüğümüz, kabul edilmiş biri var.
Tabii 3,5 sene geldi.
Bir de Yusuf'un hayatında ölmeden önce çok önemli bir kişi var. Asuman Kaya. Asuman Kaya sizin kızınız mı?
Benim kızım.
Kuzeni benim yeğenim, kuzeni benim yeğenim.
Tamam. Yusuf rahmetlinin Asuman'la da çok samimiyeti varmış.
Yeğenim.
Pikniğe bile gittiler, çağırdılar İstanbul'a.
Benim kızım, o da yeğenim, eve geliyor, İstanbul'a geliyor.
Tamam, İstanbul'a geliyor.
Ekran resmi oymuş ama.
Evet, siz bunu haberdar mıydınız?
Evet. Tabii hep vardır yanımızda.
Yani Yusuf'la Asuman'ın böyle hani sürekli konuşmaları, yazışmaları varmış. Bunlar iki kuzenler aslında.
Tabii görüşüyorlar yani bizim, ikisi de bizim.
İki kuzenler. Peki bu iki... Tamam. İki kuzeni mesela yeğeniyle yazışan Yusuf'u Murat niye kıskanıyor?
Ya şimdi benim kızım Bursa'ya gidip kalmış değil.
Şimdi böyle garip şeyler var. Enteresan bilgiler de geliyor. Hı?
Benim kızım Bursa'ya gidip kalmış değil. Yusuf da bize geldi, evde beraberiz.
Hayır hayır.
Yemeğe gittiler, çağırdılar özel.
Ahmet Bey, benim için iki kuzenin samimiyeti gün içerisinde yazışması, konuşması, görüşmesi kadar normal ve olağan bir şey yok.
Heh.
Ama onların bu görüşmesini Murat Tekin niye kıskanıyor?
Şimdi onu yapan Osman Kaya.
Nasıl yapıyor bunu?
Osman Kaya bunu alet edip işi benim işine sokup, iyi ki de soktu. İyi ki de soktu.
Hı hı.
Tamam mı? Bütün işin peşinde, konu buraya geldi de ben baştan başlayacaktım ama devam ediyorum. Osman Kaya var. Murat Tekin var. Murat Akçay var.
Hı hı.
Ve bunlar, ben 33 gün sonra cenazeden sonra geldim. Cenazeye gelemedim, yatıyorum hasta. Yataktan telefonla görüşüyorum.
Hı hı.
Murat Tekin'in evine gidiyorlar. Tesadüf aradığımda orada oluyorlar. Telefonla. Osman'ı arıyorum, bakmıyor. Osman arayıp bakmayınca Murat Tekin'i aradım. Telefonu var bende. Murat Tekin dedi ki olay yerinin evinin önündeyiz. Dedim niye bakmıyor dedim Osman için. Dedi ki kapının önündeler. Ali de var orada.
Hı hı.
Onun söylediğinde. Murat Tekin buraya kimse girmemiş. Benim kitlediğim gibi duruyor. Diyor ve girmiyorlar.
Halbuki o evde siz kardeşinizi ararken Murat Tekin'de kaldınız değil mi?
Tabii ki.
Kardeşin kaybolduğu zaman siz abinin o üst katta, çatı katta kendine hayatına son vermiş.
Evet.
O eve gittiniz mi?
Gittik.
O evin içine girdiniz mi Murat
Üst kata kendi
Evet.
Tekin'le?
bakmış, alt kata bunu gezdirmiş.
Evet, ben alt katı ararken kendisi üst katı aradı.
Bir dakika. Murat Tekin üst kata çıktı ve kendini astığını görmedi mi orada?
Murat Tekin. Evet, Murat Tekin üst katı aradı.
Kimse yok dedi. O arada kapının önünde Osman Kaya da vardı. Ne oldu dedi. Dedim böyle böyle. Ben alt kata aradım dedim. Kendisi üst kata baktı. Yok dedim hiçbir şekilde burada.
Siz
Çıktık. Dayımın, Ahmet dayımın söylediğini de söyleyeyim. Kapısına gittik. Bir akşam sonra mı, iki akşam sonra mı?
kayıp başvurusu yaptınız.
Tabii ki.
Abinin o kendine hayatına son verdiği yerde sen alt katı aradın.
Evet.
Murat Tekin üst katı aradı ve dedi hiçbir şey yok mu dedi.
Evet. Evet. 2 gün sonra bir daha gittiğimizde de kapı kilitli.
Bana bir müsaade alır mısın?
Hani ben kapıyı 3 kere kilitledim. Abin gelseydi bu kapı kilitli olmazdı. Ben dedim ki benim abim kapıyı nasıl bulduysa dedim o şekil bırakırdım. Kaç kilit atarsan at dedim. Fark etmez onda.
Abiniz kaybolduğu 22'sinde mi ölmüş, 28'inde mi?
28'inde bulundu.
28'inde bulduk.
Bulundu.
Bulundu.
Savcılık ne karar verdi? Bu kişi kaybolduğu gün mü ölmüş yoksa bulunduğu gün 28 Kasım'da?
Bulundu. Yanlış hatırlamıyorsam bulunduktan 33 saat sonra mı 35 saat sonra mı ne bir şey dosyada öyle bir yazı okudum ben.
Birkaç gün sonra
Evet.
Ama
hayatına son vermiş.
Evet.
siz savcılık ifadelerinizde anneniz bir kısmını getirmişti. Diyorsunuz ki ben bu eve iki katlı evin hem üstüne hem altına baktım birinci gün.
Birinci gün baktım evet.
İkinci gün diyorsunuz ki Murat'la birlikte gittim.
Evet.
Yine baktım ve biz Murat'la bu evde kaldık.
Kaldınız mı?
Ne alakası o
O evde kalmadık. Murat'ın yeni evinde eski evinde kalmadık.
ifadeniz o şekilde.
Yeni evinde kaldık.
İkiniz beraber.
Pan dönemiydi. Sokağa çıkma yasağı vardı. Sokağa çıkma yasağı olduğu için ben evime gidemedim.
Hı hı.
Murat Tekin'in evinde kaldım. Yeni evinde.
Hı hı.
O yüzden sokağa çıkamamıştım.
Sen Murat'la beraber aslında o arama sürecini sen Murat'la hep yan yana yapıyorsun.
Yok, birinci gün Murat'la beraber karakola gittik.
Ama bir gecede beraber abinle yaşadığı evde kalıyorsun.
İhbarda bulunduk. O gece sokağa çıkma yasağı olduğu için evime gidemedim. Mecbur Murat Tekin'in evinde kaldım.
Hı hı.
Sabah dedik ki birlikte tekrar ararız dedik.
Ama sen aslında şey demişsin, biz bu evde de kaldık demişsin. Yani normal şartlarda yukarıda biri asılı.
Yok. Normalde şu şekilde kaldık. Yeni evine taşınmadan önce kaldık biz eski evinde.
Hayır yok, ifadelerde abini ararken biz Murat'la bu evde de kaldık. Bir kere uğradık, öbür evde kaldığını söylüyorsunuz.
Yok, hiçbir şekilde öyle bir ifade vermedim. Kaybolduktan sonra ertesi sabah ben Murat'la beraber tekrar abimi aramaya diye dışarı çıkacaktım. Sabah 7.30'da kalktığımda Murat Tekin evde yoktu. Ben Murat Tekin'i aradım. Neredesin dedim. Ben dedi işteyim dedi. Eski evin anahtarını masanın üstüne bıraktım. Git dedi eski eve ara bir dedi. Abin geldiyse oradadır. Dedim bu adam senin yanından kayıp. Sen niye dedim işe gidiyorsun dedim, ben arıyorum.
Hı hı.
Ben anahtarı aldım. Ondan sonra dayımı aradım, Osman Kaya'yı. Dedim böyle böyle Murat dedim işe gitti dedim. Ben dedim eski eve bakmaya gidiyorum. Eski eve bakmaya gittiğimde 8-8.30 civarıydı. Üst kata da alt kata da komple baktım, hiçbir şekilde yoktu. Geri çıktım, dayımlara haber verdim. Dedim eski evde yok abim diye. Ondan sonra dayımlarla beraber sokakta aramaya başladık abimi.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.